Biz suyu açıyoruz ya. Ama az açalım. Evet. Elimizi köpürtene kadar açık tutmuş oluyor. Şimdi o yüzden ona bir çözüm bulduk. İlk önce ıslatacaksın elini. Ama o kadar da iyi de. Kaç kaç defa ıslatacaksın elini işte. Bakın işte ellerimiz ıslak. Sen bunu ancak basabiliriz. O zaman köpürtüyoruz. Dışarıda korona var ama tek başıma ekmek almaya gitmiştim. Ekmeği de mutfağa koydum ben. O yüzden ellerimi yıkıyorum. Tatlı da sıktığını ye. Evet. Şimdi ellerimizi yıkabiliriz.
Kaç saniye köpürttün?
Ne? Çok saniye köpük.
Kaç saniye köpürtmen gerekiyordu?
Şimdi orası sabunlu ya. Evet. Yıkadım. Ne? Bir bu sabun ne? Ona annem ve babamın. Evet. Elimizi köpürttük. Aa, kokuna bayılacağım ya. Elimizi 30 saniyede huyluyoruz.